Minimalizm sadece az ile yetinmek değil, aynı zamanda daha fazla olanı, yani daha anlamlı olanı ön plana çıkarmaktır. Örneğin Elon Musk'ın bir dönem işine daha fazla zaman ayırabilmek için arkadaşlarının evinde bile kalmayı tercih ettiğini hepiniz duymuşsunuzdur. Nedeni ise kendi düşüncelerini, görüş alanını ve bilinçaltındaki düşüncelerini sadece kendi istediği yerde, yani çerçevede tutmaktır. Kısaca kendi algısının odaklanmaya çalıştığı işinden bir an bile ayrılmamasını sağlamaktır. Bu sayede üzerinde çalıştığı projeye her zaman en yüksek konsantrasyon ile yaklaşabiliyor. Bütün enerjisini ve zamanını çözmek istediği probleme odaklayabiliyordu. Yani sizin anlayacağınız sadelik beynimizi her türlü gereksiz yorgunluktan uzaklaştırıyor ve odağımızı hep olmasını istediğimiz yerde bırakıyor. Tesla, elektrikli araçlarının sade bir tasarımda olması, müşterilerin bu araçları kolay tanıyabilmesine imkan sunuyor. Yani bir olayı ne kadar karmaşık gösterirseniz, beyniniz ilk bakışta, ilk odak anında dahi o şeyden uzaklaşma eğilimine girecektir. Ertelediğiniz çoğu işlerinizi hatırlayın ya da üşengeç insanların zor işleri daha basit yollarla halletmeye çalışmasını. İşte o basit yol dediğimiz şeyler aslında o işin daha minimalist bir çözümüdür. Yani minimalist seçeneğidir ve bu da beyninize iyi gelir. Steve Jobs'un Apple ürünlerinde karmaşıklıktan kaçınarak kullanıcı dostu ve estetik açıdan hoş tasarımlar yarattığını biliyoruz. Özellikle her iPhone modelinin tasarımının bir öncekiyle aynı olduğunu arkadaş çevrenizde bile konuşup şikayet ettiğiniz olmuştur. Peki buna rağmen neden iPhone hala dünyanın en çok telefon satan markalarından biri? Cevabı artık anladığınızı ve söylediğinizi duyar gibiyim. Aslında iPhone'un bu yaptığı bir minimalist yaklaşımla yapılmış tasarımlardır. Ve bunlar kullanıcıya asla karmaşık gelmez, sade anlaşılabilir gelir. Dolayısıyla kullanıcı bunu terk etmez, terk etmek istemez. Kullanıcı çoktan hayatının fark etmediği bir alanında minimalizme alışmıştır. Marie Kondo'nun felsefesini duydunuz mu? Marie Kondo'nun felsefesi daha az eşya ile daha mutlu ve stressiz bir yaşam yaratmak üzerine kuruludur. Bu felsefe insanlara sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da ferahlık sağlar. Unutmayın, daha az, daha çoktur. Sözüyle ilham alın ve sade bir yaşamın keyfini çıkarın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olun. Böylece yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.